Biraz şeyi konuşalım, geleceği konuşalım. Tabii geçmiş dönemlerde de neler oldu onları da anlatabilirsiniz.
Evet.
Siz bunu bir şekilde en azından izleyicilerinize paylaşabilirsiniz. Sayın Bülent Bey'in altını çizdiği zaman dediği gibi Schröder döneminden hariç çok fazla da hani böyle çok parlak bir ilişkilerimiz olmadığını ifade etmişti. Siz de tam tersini iddia etmiştiniz. Ama bu dönemi de biraz daha da konuşmak lazım. Burada çok önemli bir şey, daha önce kurulmuş bir şey var. Hükümetler arası istişare mekanizması. Mesela bunu canlandıralım diyorlar. Ve bu konuda ciddi şekilde de sanırım şurada Sayın Merkel'le Ahmet Davutoğlu döneminde yapılan bir çalışmaydı. Sonra bir durağanlık dönemine geldi. Aslında hükümetler arasında istişare mekanizmasının canlandırılmış olması bundan sonra Alman medyasının dediği gibi sizin de altını çizdiğiniz için sanki yeni döneme başladı ve daha çok sık görüşelim, daha çok neler yapabileceğimizi konuşalım gibi bir hikaye çıkıyor ortada. Tüm bunların çerçevesinde siz nasıl değerlendirirsiniz? Biraz geleceği konuşalım değil mi şey olarak?
Şimdi bir kere
Buyurun.
Ahmet abi buyurun. Ben kime sordun Ali Bey?
olduğunu düşünüyorum.
Bana mı Ahmet abiye mi?
Bu gündem maddelerini
Buyurun.
Ha, ben mi Ahmet abi mi? Kim konuşsun?
Ahmet abiyi sormuştum ama.
Ahmet abi dondu galiba. Ahmet abi dondu galiba.
evet.
Ha buyurun.
Ha.
Yok, 4 tane önemli madde var. Geliyor mu siz?
Buyurun, duyuyorum sizi. Net duyuyoruz şu anda.
Şimdi geliyor, evet.
4 tane Almanya'nın gündeminde önemli madde var. Bu maddeler 2025 yılına da bence damgasını vuracak. Bir tanesi sığınmacı meselesi. Yani yabancıların konumu. İkincisi Rusya'ya uygulanan ambargolar neticesinde Almanya'nın iç pazarlarında yaşanan dalgalanmalar, özelde Alman oto sanayinin geleceği. Yani Volkswagen, BMW, Mercedes ve diğer oto üreticisi şirketlerin geleceği. Bu kapsamda Çin'in Türkiye'de oto sanayine yapacağı yatırımları da buna dahil edebiliriz. İkinci maddeyi ben böyle görüyorum. Üçüncüsü iç güvenlik ve iç istikrar konularına bağlı olarak Almanya'yı da tehdit eden savaş riski, Almanya'nın savunulması hususu. Bakın bugün 3 Tugay olayında Kuzey Koreli askerin Ukrayna'da savaşa girdiği belli. Artık ilk ölümler
Ahmet abi de ses gelip gidiyor.
alınan bir Kuzey Koreli asker Ukrayna makamlarına şunu söyledi: biz kandırılarak geldik.
Buyurun.
Bizi buraya güvenlik konusunda ve gözcü konusunda görevlendirileceği söylenenler, biz Avrupa'ya karşı cepheye sürüldük diyor. Şimdi bu konular bence Almanya'nın 2025 yılında gündemini kapsayan konular olacak. Türk oto yan sanayi ile Alman oto sanayinin bir yerde kader birliği var. Bunların birbirine etkileşimleri de olacak. Bugün Almanya'nın içinde bulunduğu dış güvenlik sorunu da, göçmen düzensiz göç konusu da aslında Rusya'nın neden olduğu sorunlar, Rusya ile alakalı sorunlar. İster Suriye'deki savaş olsun, ister Afganistan'daki Rus işgali olsun, ister Ukrayna'daki Rus işgali olsun, Almanya'daki milyonlarca Almanya'ya yük olan göçmenin varlık nedenleri. Almanya bu problemleri tek başına göğüsleyemez.
Ahmet abi gelip gidiyor galiba.
Türkleri
Oğuzhan, Ahmet abinin sesinde bir problem mi var? Biz Bülent Bey'le devam edelim mi?
<clears throat>
Bülent Bey, size devam edelim.
Bence Bülent Bey'le devam edelim. Ben tamamladım.
Ha, tamam, buyurun.
Evet.
Buyurun. Biz sizin sesinizi bir ayarlasın çocuklar Ahmet abi. Buyurun Bülent Bey.
Ya bir defa ben Almanya'nın çok rasyonel bir politika güdebildiğine inanıyorum. Çünkü şu an dünyada yeni bir denge oluşumu var. İşte biliyorsunuz artık Amerika Çin'e, Avrupa Birliği'ne, şimdi Avrupa Birliği Çin otomobillerine bir sürü vergi getirdi. Yani globalleşmenin terse gidiş süreci var. Avrupa Birliği aslında burada bir arayış içinde. Yeni pazarlar, yeni serbest bölgeler kurmak istiyor. İşte biliyorsunuz Avrupa Birliği ülkeleri birkaç yıldan beri, neredeyse 10 yıldan fazla bu 4 tane Latin Amerika ülkeleriyle Mercosur Anlaşması yapmak istiyorlar. Fransa orada karşı çıkıyor. Şimdi Türkiye de böyle bir ülke. Türkiye önemli bir ülke Almanya için. Fakat Türkiye ile ilişkilerde rasyonelite hakim değil. Bak şimdi en basitinden söyleyeyim. Biraz önce Ahmet abi de söyledi. Mesela Alman otomobil şirketleri Volkswagen şu an Çin'de geçen yıl sattığı araçlardan 1 milyon daha az satmış. Yani BYD ilk defa Çin pazarında Volkswagen'dan daha fazla araba satmaya başladı. Trend yükseliyor. Şimdi Volkswagen Türkiye'ye yatırım yapacaktı.
Yapmadı. Geldi Volkswagen yatırım yapacağı arsaya şu an BYD yatırım yapıyor. Peki Volkswagen niye yatırım yapmadı? Çok açık söyleyelim. Yani orada Volkswagen'in merkezinde PKK sempati duyan sendikacıların Volkswagen yönetimine yaptığı baskıdan dolayı yapmadı. Yani Almanya'nın bu tür bagajlardan kurtulması gerekiyor. Ben hep şunu vurguluyorum, yani hepimiz de vurguluyoruz. Türkiye-Alman ilişkileri gündeme geldiği zaman bir sürü çıkar ilişkilerinden bahsediliyor. Mesela bana göre Türkiye-Alman ilişkileri şu an Alman-Fransız ilişkileri nasıl bir özel ilişki ise ve Avrupa Birliği'nin eksenini oluşturuyorsa Türk-Alman ilişkileri de Alman-Fransız ilişkileri gibi de özel bir ilişki olmalı.
Aslında bu söylediğiniz şey çok önemli. Yani çünkü tüm Avrupa'yı koyduğunuz zaman iki tane, yani nereden bakarsanız bakın nüfus ve coğrafya anlamında da iki büyük devlet var. Hatta üç büyük devlet var. Bir İtalya'da katın dört büyük devlet gibi gözüküyor değil mi yanılmıyorsam?
Aynen. Evet. Yani Polonya, İtalya, Fransa, Almanya ve bir de bizle birlikte.
Polonya'da katın. Yani
Şimdi dolayısıyla 80 küsur milyonluk bir pazar, bir nüfus var. İyi eğitimli bir nüfusu var. Sonra tedarik zinciri için önemli bir ülke. Buna rağmen Almanya bu iç politikadaki bagajlarından, marjinal grupların etkisinden kurtularak bir rasyonel Türkiye politikası geliştiremiyor. Şimdi bu biraz önce birinci bölümde o yüzden onu söyleyeyim. Almanya şunu artık anlamalı. Yani biz 19. yüzyılda yaşamıyoruz. Soğuk Savaş döneminde yaşamıyoruz. Soğuk Savaş döneminden sonraki bipolar Amerika'nın patron olduğu dönemde yaşamıyoruz. Şu an multipolar bir dünyaya doğru gidiyoruz. Yani dünyada değişik güç odakları var. Çin başka bir boyut, Hindistan başka bir boyut, Amerika Birliği, Amerika başka bir boyut. Bak Trump çatır çatır söylüyor. Diyor ki ben geldiğim zaman Avrupa Birliği ürünlerine ambargo koyacağım diyor. Dolayısıyla Almanya'nın Türkiye gibi nasıl Brezilya ile irtibat kurmaya çalışıyorsa Türkiye gibi, Brezilya gibi farklı ülkelere ihtiyacı var. Yani hem ekonomik açıdan hem de kendi güvenliğini sağlayabilmesi açısından. Şimdi bunun ipuçlarını Alman kamuoyunda göremiyoruz. Yani hala bugün bu Google dediğiniz zaman Türkiye-Alman ilişkilerinde hala bir PKK bagajı var, bir FETÖ bagajı var. Yani oradaki yazı yazan muhabirler de ilk önce işte bu tür noktalara vurgu yaptıktan sonra ne yazmak istiyorsa yazıyorlar. Yani bu ilişkinin rasyonel bir zemine oturması lazım ve bu ilişkinin iki ülke içinde iki ülkenin de bu 21. yüzyılda çıkarlı olan bir ilişki olduğunu ve bunun daha rasyonel bir zeminde daha özel bir ilişki olması gerektiğini vurgulamak gerekiyor. Yani bu işte biraz önce birinci bölümde vurguladım. Mesela Heusgen gibi bir adam. Bugün yine Alman dış politikasını dolaylı olarak etkileyen Münih Güvenlik Zirvesi'nin başındaki adam anılarında Türkiye ile Çin'i, Türkiye'yi Çin ve Rusya ile birlikte aynı seviyede Avrupa Birliği ve Almanya'nın rakibi olarak gösteriyor. Çok saçma bir durum. Yani Soğuk Savaş döneminde Doğu cephesinin korunmasında, Birinci Dünya Savaşı'nda yine Almanya'nın çıkarları doğrultusunda savaşı bir ülkeye hala bir öteki muamelesi yapmak, hala bir rakip gibi görmek, bu bana göre dünyayı anlamamanın göstergesi. Yani bu cehaletin bir göstergesi aynı zamanda. Ya güvenlik danışmanlığı yapmış, Alman dış politikasını fiilen yönetmiş bir insanın anlamda bunları yazması çok saçma bir şey. Dolayısıyla bunun hakim olması gerekiyor.
Kimin anılarından bahsediyorsunuz Bülent Bey?
Şimdi yavaş yavaş özellikle Scholz'un Türkiye ziyaretiyle ben
Ahmet abi sorunuz neydi? Sorunuzu sorun, ben ileteyim Bülent Bey'e.
Bülent Bey, kimin anılarından bahsediyorsunuz? Biraz açıklar mısınız?
Christoph Heusgen var. Christoph Heusgen bu Merkel, Christoph Heusgen Merkel döneminde 12 yıl boyunca Merkel'in Außensicherheitspolitische Berater'iydi.
Aha.
Yani Amerika'daki bunun muadili Sicherheitsberater, güvenlik danışmanı. Şu anda München'de Sicherheitskonferans'ın başkanı. Geçen yıl yazdığı anılarında, ben hatta bu konuyla ilgili bir makale de yazdım. Geçen yıl yazdığı anılarında Türkiye'yi Rusya ve Çin'le birlikte Almanya'nın ve Avrupa Birliği'nin rakibi olarak tanımlıyor. Yani bu çok bana göre irrasyonel bir davranış biçimi ya da irrasyonel bir bakış. Çünkü Türkiye hiçbir zaman Çin,
Aslında siz mesela şunu da söylerken Fransa gibi özel konumlandırılması gerekli derken aslında Almanya'nın Türkiye'yi bir anlamda Fransa gibi yanına almış olması daha Avrupa'yı hem güçlü kılar hem kendisini daha güçlü kılar anlamında söylüyorsun.
ya zaten bak bunu mesela bugün Dışişleri Bakanlığı yapmış Sigmar Gabriel de söylüyor.
Hı.
Bunu 10 yıl boyunca Avrupa Birliği'nde komiserlik yapmış. Daha önce Baden-Württemberg eyaletinin başbakanlığı yapmış arkadaşın adı neydi? O da söylüyor. Yani biz eğer diyor he?
Oettinger. Oettinger miydi?
Oettinger, evet, Oettinger de söylüyor.
Öyle.
Biz eğer diyor 21. yüzyılda diyor, yani Hindistan'ın, Rusya'nın, Çin'in ve Amerika'nın yanında bir güç olmak istiyorsak, yani dünyanın yeniden şekillenmesinde rol almak istiyorsak Türkiye'si olmaz bu. Yani bağımsız düşünen herkes bunu söylüyor. Fakat bunu mesela şimdi bu programa hazırlanırken Stiftung Wissenschaft und Politik'te bu konuyla ilgili bir şey, makaleleri de göz attım. Daha doğrusu araştırmalara. Hem Yaşar Aydın'ın, Doktor Yaşar Aydın, hem de yine Doktor Jens Bertram bu konuyla ilgili iki tane makalesi var. Yani bu dediğim minval üzerine, yani Türkiye ile özel ilişki kurulması gerektiğini, artık Türkiye'ye farklı bir bakış gerektiği konusunda bir mutabakat var entelektüel dünyada ve Türkiye'yi tanıyan açısından. Fakat bu dediğim gibi Özellikle sol partilerin içindeki bu marjinal gruplar, işte muhalif kesimler, biraz aşırı sol grupların etkisi şu anki hükümette çok fazla. Yani biraz önce belki gözden kaçtı. Ahmet abi düşünebiliyor musunuz? Yani Volkswagen'ın Türkiye'ye yatırım yapacaktı, şirket kurdu, sözleşme yaptı. 4 milyon metrekare Türkiye arazi verdi.
Doğru.
Son anda vazgeçti. Vazgeçmelerin nedenlerinden bir tanesi, yani birkaç neden var ama ana nedenlerden bir tanesi Volkswagen'daki PKK'ya sempati duyan sendikacıların Volkswagen yönetimine yaptığı baskı. Ya böyle bir şey olur mu? Şimdi ne oldu? Aynı araziye BYD fabrika kuruyor ve Volkswagen'ın pazarı gittikçe Türkiye pazarında eriyor. Yani bu irrasyoneliteyi Türk-Alman ilişkilerinin çoğu boyutunda görmek mümkün. Biraz önce bahsettiğim gibi Oettinger gibi, Gabriel gibi, Schröder gibi bağımsız düşünen insanlar bu konuya sürekli vurgu yapıyorlar. Fakat hala bu ideolojik grupların, bu Türkiye muhalifi kesimlerin Türk-Alman ilişkileri üzerinde ciddi hipoteği var. Burada maalesef şunun da etkisi var. Yani Ahmet abi gazeteci olduğu için, Mustafa Bey gazeteci olduğu için bilir bunları. Mesela Almanya'nın Alman medya mensuplarının, Türkiye muhabirlerinin hemen hemen hepsiyle benim de özel arkadaşlıklarım var. Onların bilgi kaynakları da yanlış. Yani hepsi Cihangir'de, Sıra Selviler'de, Evrensel gibi, Bir Gün gibi gazetelerin muhabirlerle, yazarlarla oturuyorlar.
Doğru.
Onların Türkiye'ye bakış açılarından bir Türkiye değerlendirmesi yapıyorlar. Yani oradan da rasyonel bir şey gelmiyor. Dolayısıyla ben hep onu vurguluyorum. Yani yeni bir dönemdeyiz, yeni bir dünyadayız. Nasıl Soğuk Savaş döneminde Türkiye güvenlik açısından Avrupa Birliği ve Almanya açısından önemli bir ülkeydi. Bu dönemde de hem güvenlik açısından hem de ekonomik çıkarlar açısından Türkiye Avrupa için önemli bir ülke. Dünyanın yeni jeopolitiği bunu gerektiriyor. Scholz'un gezisi bu anlamda önemliydi. Muhtemelen bizim bu konuştuğumuz meseleleri en azından Scholz da bizim kadar biliyor ama bu konularda daha cesur olmaları gerektiğini düşünüyorum.
Hı.